Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, her gün 5 defa en az bir abdest alıyoruz. Abdest içerisindeki hadisler, ayet ve abdestin sonundaki dualarımız tabi uzun bir konu. Fazla vaktinizi almayacağım. Sondan başlayalım. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize tarifi abdesti bitirdiğimizde kelime-i şehadeti okumayı. 2. İnna enzelnâhu fî leyletil kadir suresini okumayı, oruç değil isek o su kabından Efendimizin tarifinde artık çeşmelerimiz var. 3 yudum suyu içmeyi ve salavat-ı şerifi okumayı bize tarif ediyor. Abdestin sonunda bunlar bize tarif ediliyor. Abdest ayet-i celile ile sabit, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleriyle ve uygulamalarıyla. Malum Resulullah yaptığını söylüyor, söylediğini yapıyor. Biz konuşuyoruz. Ama Resulullah farklı. Onun için bizim sözümüz tesir etmiyor. O Resul idi. İlk abdesti Cenab-ı Peygamber Cibril Emin beni alarak filan vadi olarak tarif etti. Bazı kayıtlarda Kabe-i Muazzama'nın hemen kapısını geçince mültezem, Hacer-ül Esved, mültezem kapıyı geçince orada kırmızı tuğla işaretleri var, rengi. Orada aldırdığı rivayetleri de var. Ayağını, ökçesini vurdu diyor Efendimiz, bir abdest aldı. Bana bak dedi. Ben de baktım. O çıkan suda. Şimdi sen al dedi. Ben de aldım. Ve dedi ki senin ve ümmetin abdesti budur. Tamamen nakille, Cibril Emin aracılığıyla semavi. Ve 2 rekat namaz kıldı ve ben baktım, ben kıldım, o baktı. Sahih, sahih, doğru. Ve Efendimiz oradan Hücre-i Saadet Hazreti Hatice annemizin yanına geldi. Hatice annemiz yüzündeki nurun tecelliyatıyla seslendi. Ey Allah'ın Resulü, sana ne oldu? Yüzünüzde mükemmel, tarifi mümkün olmayan bir nur var. Tarif etti. Abdest aldım, Cibril'le beraber namaz kıldım. Onu bana da öğretir misin? Aynı uygulamayı Hatice annemizle de beraber rahmet peygamberi yaptı. Aleyhisselatü Vesselam müminin silahı diyor. Abdest bir yolculukta çadır kurulan yer ile defi hacet yaptığı yer arası atıyorum 100 metre, 50 metre mesafe verilmemiş. Hemen bir kumaştan yer yapılıyor.
Efendimiz insan içinde görülmeyecek şekilde sahabe efendilerin suyunu götürüp Resulullah'a hizmet ediyorlar. Orada ihtiyacını gördü ve içeriden çıktı. Su kabını sahabe efendimize verdi. Çadırda doğru yürüdü, abdest almadı. Fakat teyemmüm yaptı. Çok ilginçtir. Kayıtlarda teyemmüm yaptı Resulullah. Yani bir yandan teyemmüm yaptı, bir yandan yürüdü ve çadıra gelince abdestini aldı. Bilal ile bitirelim. Cenab-ı Peygamber Bilal-i Habeşi'yi Miraç'tan dönerken cennette gördüm. Abdest uzuvların ıslaktı. Ya Bilal, ne yapıyorsun? Malum bunu paylaştık daha önce. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki yatmadan abdest alıyorum. İki rekat abdest şükür namazı kılıyorum. Tövbe ediyorum. Bugün işlediğim göz, kulak, el, ayak hangi uzuvlarla bir günah işlediysem tövbe ediyorum. Bu gecenin benim için hayırlı olması, ölürsem iman üzere, eğer hayata dönersem sıhhat, afiyet, huzur ve saadet ile dönmek için dua ediyorum. 4, 5, istiaze. Allah'a sığınıyorum. Felak ve Nas suresinin içeriğinde ayette belirtilenlerden dolayı istiaze, Allah'a sığınıyorum. Bu şekilde yatıyorum. Rabbim Efendimizin sünneti olan ve sahabe efendilerimizin tatbik ettiği bu güzel yolları yaşamayı bizlere de nasip eylesin. Allah razı olsun. Geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.